Diyor ki bana ölçeklendirilmiş bir kap içerisine 500 gram kütleli kuru kum konulduğunda kumun hacmi 200 santimetre küp ölçülüyor. Bu kabın içerisine 200 santimetre küp su konulursa suyun son seviyesi 325 santimetre küpü gösteriyor. Buna göre kuru kumun öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaş gerek okul sınavlarında gerek üniversite sınavlarında ve deneme sınavlarında çok çıkan bir soru modeli. Bakın diyor ki bana bir ölçeklendirilmiş bir kabım var. Bu kabın içerisine biz kum koyuyoruz. Şöyle kum olsun. Ve bunun hacmini biz kaç ölçüyormuşuz? 200 santimetre küp. Kumun kütlesini ne ölçüyormuşuz? 500 gram. Şimdi bunun içerisine biz 200 santimetre küp ne koyuyoruz? Su koyuyoruz. Şimdi bu kum değil de beton olsaydı 200 santimetre küp beton vardı, 200 santimetre küp su vardı. Dolayısıyla toplam hacim 400 santimetre küp olacaktı. Peki burada ne olmuş? Toplam hacim 325 santimetre küp olmuş. Su şöyle 325 santimetre küpe kadar ne olmuş? Gelmiş. Peki bu aradaki fark nereye gitmiştir? Suyun böyle kum tanecikleri arasına sızmasıyla ne olmuştur? Bir kısım su hacmi kaybolmuş gibi gözükmüştür. Peki o zaman buradaki boşluk hacmi nedir boşluk? Normalde 400 olmasını bekliyordum. 325 santimetre küp olmuş. 75 santimetre küp ne var burada? Boşluk var. Bu boşluk kimde? Kumda. Öyleyse kumun gerçek hacmi ben 200 zannediyordum ama 75 santimetre küpü boşlukmuş. O zaman 125 santimetre küp olarak kumun hacmini bulurum. O zaman D kum eşittir kumun kütlesi bölü V kumun hacmi. O zaman D kum eşittir. Evet, ne kadar bunun kumun kütlesi? 500 gram bölü 125'ten 4 gram bölü santimetre küptür. Bence oldu.